Huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yine sahada olumsuzluklara karşı duyarlı davranan ve her olumsuzlukta kendilerini hemen orada gördüğümüz avukat arkadaşlarımızın tümüne özellikle de onlara teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Evet, Bursalı hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, bizim aldığımız son veriler, bize gelen son veriler yaklaşık olarak Büyükşehir Belediyesi seçimi olarak %28 civarında açılan sandık var. Yani aşağı yukarı 2096 açılan sandıkla ilgili biz yaklaşık olarak 15 puan civarında önde görünüyoruz. Bu tabii ki bu sonuçlar daha sonra oran yükseldikçe daha iyi sonuçları alacağımızı umut ediyoruz. Ancak bunun yanında özellikle ilçe başkanlarımızın, ilçe başkanlıklarımızın da 17 ilçemizin de takipçisiyiz. Ve 17 ilçemiz de bizim için önemli. Birçok ilçede şu an itibariyle öndeyiz. Ve onların sonuçlarını da sonuçlar geldikçe açıklamaya başlayacağız. Tabii ki sadece ilçe başkanlıkları değil, meclis üyelikleri de önemli bizim için. Meclis üyelikleri sonuçlarını da onları da geldikçe onları da paylaşacağız. Ve Bursa 17 ilçesiyle birlikte inanıyorum ki önümüzdeki saatlerde birkaç saat sonra gülümsemeye başlayacak ve hemşerilerimiz mutlu olacaklar. Yarına gülümseyerek uyanacaklar. Teşekkür ediyorum. Yine bir saat sonra tekrar burada görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun.